Selamlar, merhabalar. Köye ev yapıyoruz Part beş ile karşınızdayız. Bu bölümde burayı görüyorsunuz. Şu an evin iç kısmı, giriş kısmımız burası. Burada tuvalet, banyo, gider borular için yerler kazıldı. Burada ısıtma tesisatı borularımız geldi. Burada ısıtma tesisatı petek yerlerini açıyoruz. Daha doğrusu boruların çıkış kısımları için. Burada binamızın ana giriş kısmını görüyorsunuz. Halen inşaatımız devam ediyor. İlk kat alçı işlemimiz bitti. Elektrik, su işlemlerimiz bitti artık. Tuvalet, banyonun fayansları yapıldı. Tavanlara hazır sıva kullandık. Bazı yerlerimiz bitti. Bazı yerler daha bitme aşamasında. Evet. Burada bu bölümde maalesef e, aydınlatma olmadığı için biz kendimiz bir kablo çektik yukarıya kırarak. Burada görüyorsunuz. Boruların çıkış yerleri ayarlandı. Bu bölümde bu şekildeydi. Diğer partta görüşmek üzere. Takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.